Nuri Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Nuri Bey eksik olmasın uzunca zamandır e, düşünsel halinde olduğumuz intraoküler e, bilateral çift taraflı akıllı lenslerle çok ileri olan altı yedi dioptrilerde e, miyop ve buna münhasır olarak da iki buçuk üç dioptride astigmat hastası. E, doğal olarak Almanya'da e, yaşıyor, Almanya vatandaşı ve doğal olarak teknik bir e, versiyonda görev yapıyor. İnce işçiler, işçiliklerde, hassas detaylarda göremediğini ifade etti değil mi Nuri Bey?
Evet.
Ee, ve bugün nasip olursa e, eksik olmasın deniz aşırı bir ülke geldi ve burada bu cerrahiyi e, gerçekleştireceğiz. Onu mutlu ve mesut şekilde Almanya'ya göndereceğiz.
İnşallah.
Evet, e, neler hissediyorsunuz?
Vallahi heyecanlıyım çünkü e, çocuk yaştan beri gözlük takıyorum ve gözlüğe rağmen yine de net göremiyordum.
Evet. Evet.
E, Doktor Ahmet Bey'i duydum. Çok başarılı olduğunu araştırdım, gördüm.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum.
Birçok alanda uluslararası başarılarını gördük, takip ettim ve içimdeki bu korkuyu aldı.
Çok teşekkür ederim.
Ben de bu kararı verdim ve inşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah başarıyla götüreceğiz. Ee, size söylemiş olduğum hassas detaylara dikkat etmek kaydıyla e, güzel bir şekilde bu işi sonuçlandıracağımız düşüncesindeyim. Ben size pırıl pırıl bir yaşam, pırıl pırıl bir aydınlık ortamda, güzel bir dünyada var olmanızı diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
Çok mersi her şey için. Sağ olun.